Hepinizi tek tek yok edene kadar.
Öncelikle selamlar. Efsane bir bölümü geride bıraktık. Yeni fragmanda Gündüz Bey'in obadan kaçtığını ve bütün okların Gündüz Bey'e çevrildiğini görüyoruz. Diğer yanda ise diziye yeni dahil olan İbrahim Fakı adında bir karakter. Tabi Osman Bey'in arasına sızmak için atılmış bir yalan da olabilir. Ve Şeyh Edebalı'ya bir şey olmayacak. Sadece yaralanacak ama çok alpın ve masum insanların öldüğünü gördük maalesef. Ve diziye dahil olan bu İbrahim Fakı ise çok tehlikeli olduğunu söyleyebilirim size. Şöyle söyleyeyim ki dizinin kaderini değiştirebilecek biri ve Gündüz Bey'e atılan iftiradan ise Gündüz Bey Barkın Bey'in verdiği açıktan kurtulacak. Yeni bölümde Barkın Bey büyük açık verecek. Bu da Gündüz Bey'in kurtulmasına neden olacak. Ve İbrahim Fakı ise Kayı Obası'nda İnegöl Kalesi'nde casusları olan biri. Nikola ile de tanışmış ve bu Türk'ü öldürmek bu kadar mı zor dedi. Ve Nikola ise İbrahim Fakı ile birlik olacak. Çünkü ona Koses'ten fayda olmadığını anladı. Zaten Nikola kalesini korumaya aldı. Çünkü Osman Bey'in sıradaki yer kendi kalesi olduğunu anladı. Bu İbrahim Fakı kılığına bürünmüş bu kişi Osman Bey'in en zorlu düşmanlarından birisi olduğunu anladık. Hatta bu karakterin Osman Bey'in arasına sızdırılmış alpleri de olduğunu söyleyebilirim. Ve Mari'nin ölmesi çok kötü oldu. Ve İnegöl'ün fethi ne zaman? Osman Bey'i ertelenmeyecek dese de maalesef İnegöl'ün fethi sezon finaline kalacağını düşünüyorum. Çünkü bu yeni karakter İbrahim Fakı Osman Bey'e çok tuzaklar kuracak. Bu da malumuyla İnegöl Kalesi'nin fethinin erteleneceğini görüyoruz. Ve şu an için Geyhatu'dan kurtulduk. Geyhatu artık Osman Bey'in topraklarında olmayacak. Çünkü Osman Bey'in onunla ilgili bir belge gösterdiğini gördük ve bu da Geyhatu'yu şu an için durdurdu. Bir analiz videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.